lütfen. Lütfen. Vallahi sen git. Vallahi ben gitmem. Vallahi ben de gitmem. Ah, <laughs> vallahi ben gitmiyorum. <laughs> vallahi ben gitmiyorum. Ben geçmem, geç. Yok. yaya her geçmem. zaman, yaya her zaman öncelik var. Neyse ben bir tekrarımı yapayım oğlum o zaman. <gülüyor> vallahi <gülüyor> <tekartayım>. <gülüyor> İyi de ben buradan dönmem. Ben dönerim bir daha oradan gitmem. Yani. Şimdi, sen geçsin, geçsin. Ya git git hadi soktur. Ben, ben gitmem. vallahi oradan gitmem. Vallahi gitmem. Ya dayı bak ben dönerim ki. Vallahi tekrar yapacağım ben. Sen git. Soğuk dur, orada oturma. Ben o, tekrar yapacağım. Hem gel seni bırakayım. Vallahi ben. Sen alayım. Hem gel bir tur atalım. Soğuk aslında. Vallahi. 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 gel. Vallahi. Vallahi. Tam gel hızlı tur yapalım. Tamam. Hadi. Tura. Tamam. Dur bozum vardır inşallah. Bende var. Aa bende de varmış. Bir kuruşu var ben. bende. de var ha. Bir lira var ben bende. var ben Aa, bende var. Abi, ben. abi bak yeni paradır ha <laughs> Tura buydu değil mi lan? Bu yazıdır. Bu yazıdır Tura evet, benim. Evet. Kim bari Yere atacaksın ama Ney? Yere at He olur At, sen hangisiydin? Tura dedim ya Tura Tura benim <laughs> Paranman <mangal>. kardeşliğim <laughs> Aha burada aha vallahi yazı geldi 1 lira mı verir? 1 lira mı verir? 1 lira mı verir misin? Oğlum ben şimdi <gülüyor> <gülüyor> yemedim <gülüyor> Hadi o da bugünün anısı olsun sana kalsın <laughs> Hadi kendisini ya bilir abi. Arkadaşlar <laughs> da. Benim bu bilen abi. Yalnız inatçılıkla arkadaşız biz yazıp tura Evet. Değil mi? Ben kazandım. Umarım hayatta her türlü her şeyde kazanırsın. İnşallah abi. Buyurun. <gülüyor> Buyurun lütfen. <laughs> <laughs> geç. Valla geç. Vallahi ben biliyorum. döneceğim bu arada. Valla büyüyorsun. Valla ben döneceğim. Sen geçeceksin. Bu arada ben dönmüş olsam sen de kazanmamış oluyorsun değil mi? Yok sen buradan bak dönsen böyle mi gelirsin? He bak mesela. Yok böyle Çok gelişim. memnun oldum. Abi burada kanalımı da takip et seni paylaşacağım. Instagram'ın var mı? Var. Memo Tovlog 600 arar. Bilin. Bilin bilin. Geç geç hadi. Ben kazanmış oldum Ben buradan geçeceğim. Valla ben buradan geçeceğim. ben. Düştüm, Nereye? <laughs> hadi görüşürüz. Ay boşta. Dikkat etmeniz gerekiyor Ya geçsene ya Ya Oğlum, geç abi Lan git Ay kafayı öleceğim ya Yok Abi geç valla Bu sebzəmdir, pisəməli keçdik. Allah Allah. Yox, <laughs> Yo, elə bir şey yox. Vallahi telefon salıram. Məhəmməd. Tam ki Məhəmməd. Mame. Bir də zan səndə baş. Çox saram, saram baş. E, Van'da yıllardır motorcuyuz, ediyoruz. Böyle olaylara çok denk geliyoruz tabii ki de. Geçen standart yaşadığımız bir olayı daha yaşadık. Ee, viral oldu. Arkadaşla tanımıyorum. Kurgu falan diyen var. Valla kurgu değil. Bu olaylar arasında çok denk geliyorum. Hani video kaydını çok almamaya çalışıyorum. Daha doğrusu alıp paylaşmıyorum. Çok video kaydı var bu şekilde. Yani bunun gibi olayları yaşıyoruz, ediyoruz. Yani, yani, ben standart bu ya? taraftan geliyordum benden daha inatçı olabileceğini düşündü <laughs> ama değilmiş. Yani ben nezaketen yol verdim ki çoğu insana da yol veririm gerçekten hani motorcuya biraz daha böyle bir saygıyla olunabilsin diye. O geçmedi ben de geçmedim öyle konuştuk oturduk. Baktı benim geçeceğim yok en son kendisi ikna oldu geçti. Yani rahat bir 45 dakika, bir, saat falan sürdü ya. Biz ayıp sohbet ettik ondan sonra. Video kaydını alamadım o ara. Şarjı falan bitti. Öyle o şekilde en son kendi yoluna baktım ben de uzaklaştım. Bırakayım dedim seni yok dedi. Ben de tamam dedim ısrar etmedim açıkçası. Tabii bu videoyu paylaştınız nasıl yorumlar aldınız? Ya çok güzel yorumlar aldım gerçekten. Hani viral oldu zaten dediğim gibi. Ee, bununla beraber çok gizlendi. Ya bu da beni mutlu etti haliyle. Çünkü örnek bir davranış olarak görünüyor. Yani keşke her, herkes bu şekilde bu nedenle kavga etse tabii ki de. Ee, bakalım aynı şekilde aynı hareketleri başka diğer motorculardan aynı şekilde arabacılardan beklerim yani Güzel olur ülke için çoğu insan e, yurt dışından bahsetmiş Yani inanın bizim onlardan bir farkımız yok Van'daki insanlar en azından sempatik e, şakadan anlıyorlar Güldüğün zaman ters bir şekilde cevap vermiyorlar gülebiliyorlar Bu yüzden gerçekten Van değil başka bir yer olsa bu kadar rağbet görmez diye düşünüyorum Ya da başka bir insan böyle karşıdan direkt size tepki vermezdi Tamam, giremezdi. Giremezdi. Ben <laughs> yolundayım biliyorum. Allah sen git. Gör sen git. <laughs> Uay, <re> ne? Çıkmış <laughs> <kim> motor kaldırmış olmaz. <laughs> ben yaya eline dönmem lazım. Açma. Açma. Bu Teker var mı? Teker var mı?